Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kırk ayak oynuyorduk. Yeni başladım, şey yaptım. Bu arada Abdullah'la beraber oynuyoruz. Bunlardan biri Abdullah değil, kesinlikle değil. Baştan söyleyeyim. Abdullah oldu kırk ayak. <clears throat> Gidelim bakalım. Bir de bizi öldürmese bari. Tek atıyormuş değil mi bizi? Tek, tekte buluyormuş. Niye alamıyor? <clears throat> Gidelim. Yavaş yavaş. Kapımız şurada bir yerdeydi. Kırmızı anahtarın kapısı. Açtım. Çekiç mi? Bu mu? Şu çekiç mi? Ana! Geldi Abdullah ya. Tüh. Öldük. O Abdullah çifteledi. Pardon dedi. Bu işte Abdullah arkadaşlar. Baksanıza. Nobu değil. Normal bu. Bakalım. Bir de insan pusuyor. Nerede burası? Elektrik odası. Şu ne? Çekiç. İnşallah görmüştür yazdığım şeyi. Öldürsün bakalım. Oha. Bu ne? Apo ne? Şimdi bak bu. Ben. Gitti. Kaçabilir mi diye düşündüm de kaçamaz, kaçamaz. Baksanıza. Ayakları bir başka yerde. O bir başka yerde. Versinler bakalım oynamaya. Kırk ayak. U X T Rex. Bir ikimiz mi varız? Yok. iki ve bir. Üç kişi sanırım. Bizim dediğimiz olacak.
Ha, ben, ben, ben. Abi ya. Benden ne istedin? Yine Abdullah'a gidiyormuş değil mi? <clears throat> Abdullah girmez inşallah. Yanında kimse yok ki. Tek gitti bana yapıştı oradan ya. Aha yamuluyoruz. Hmm. Bak sesleri. Hmm. Kafaya bak, üç yüz altmış derece, üç yüz altmış derece dönüyor. <laughs> Şu bağırışı çok seviyorum. Aha. Anam tipime bak. Mesela bu ne işe yarıyor? Ha. Duvarlara tırmanabiliyormuşuz. Oh. Yep, yep, bap, bap, bap. Böyle çıkamıyoruz çünkü böyle çıkmamız lazım. Bakın arkadaşlar, Abdullah merhaba diyor. Onun da kanalını izleyebilirsiniz. Adı Reymik Ayı. Aha geldim. Geliyorum. Ee, kanala abone olun diyor. Gerçekten arkadaşlar hiç uzun bir süre değil. <laughs> Yakalayayım mı? Tırmanıyoruz. Tırmanalım. Çünkü biz deliyiz. Girelim. Tamam dur. Başım döndü ya. Buradan da bir... Bak kekoymuş arkadaşlar. Beko değil miydi o ya? Neredesin? Sorun yok. <laughs> Anam boyuma bak. Siz böyle bir kırk ayak olsaydı korkar mıydınız gerçekte, yoksa korkmaz mıydınız? Korkar mıydınız, korkmaz mıydınız? Yorumlara yazın. Evet. Ee, nereden alışveriş yapıyorduk? Unuttum alışveriş yapacağımız yeri. Heh. Gözümün önünde yazıyormuş. Bunu alalım. Bunu kullanalım. Evet.
Kırk ayak olsun normal bir. Dört kişiyiz bu arada. İlk bu verildiği için. Bakalım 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 bakalım. O kız olacak. O çok rahat o kız olacak. Bak geliyor kırk ayak geliyor kırk ayak kırk ayak kırk ayak. Bir saat sonra. Doğru diyorum. Çömel kalk diyor. Bakalım. Aha. Var ya. Bu böyle bir şey olduğunu düşünün şimdi sizin evde. Gerçek. Tamam mı? Korkar mıydınız? Bir anda böyle üstünüze gelse. Anam. Bakın. Abdullah merhaba olsun diye tövbe estağfurullah. Ekran şımardı bakın. Merhaba olsun diye zıpkın şey yapıyor. Anam. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. Boş ver. Ekran yamuluyor. Yoksa yapacağım. Ekran yamulduysa, yamulmasa. Aç kapıyı. Açmıyorsun kapıyı. Geçelim. Abdullah buradaymış. Geçelim. Ben nasıl kostüm nasıl Arap oldum. Arap olsun sadece. Arap. Bismillahirrahmanirrahim. Dur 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 dur. Yürü yürü. Kaç. Gir şuradan. Şuradan çık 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 çık. Şu iki kapı bir gereksiz. Direkt buraya açtığımızda zaten bu çıkıyor. İnşallah ölmemiştir Apo. Yok kapı açtı o. Şansım hiç haber gitmiyor. Bir maç Apo oldu, bir maç ben oldum. Ben şunu alacağım. Ama o da mavi alsın. Kamera gitti. Anam burada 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 burada. Koş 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 koş. Koş tepeye koş tepeye koş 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 tepeye. Anam gel.
Hoppa. İşte değil ki bu kadar baba. Ne var burada? Ha, bu şeyi istiyor. Ben tahtayı alıp geleyim, bekle. Biri daha gelmiş, onu yiyeyim şimdi. Geçmiş olsun arkadaşı. Bekle. Hayır. Hayır ya. İzleyelim onu. Bu rağmen kesin öldür. Kameraya ne oluyor? Bozuluyor kamera. Tahtayı alacağım. Eyvah ya. Apo bir anda girdi, bir anda odadan çıktı. Biraz dikkatli şey yapsaydı, geçseydi ıı, olurdu belki, kazanabilirdik maçı. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Şimdi kesin ben olacağım. Ya Apo ya ben. Çünkü o kadar eminim ki. Hani bir kere bile şey gelmedik. Bir kere geldik. Aa, çıkıyor. Evet, çıkmış. Ya tamam, ben, biz değiliz. Aha, Abdullah gitti. Normalde en başuca giderdi. Ee, şansa bak. Çocuk en baştaki buna gelir sandı. Geçemiyormuşum, atla. Şans. Böyle. Aa!
Ya o bağırmasına şey oluyorum ben. Çok güzel oluyor. Aa! Niye bunlar beni takip ediyor? Kardeşim adam gibi oyununuzu oynayın. Şans. Hiç böyle bak bak abinizi iyi izleyin şimdi. Abiniz mükemmel oynar bu oyunu. Oğlum. Ödüm patladı. Ölmedik. Yeşil. Dur dur dur. Hayır hayır. Tahta. Tahtayı aldım. Koştum. Koş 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 koş. Buradan değil. Koş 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 koş. Gidelim şuraya aldım. Bugün baka giriyor, böyle gitmeyeceğim. Bak kesin buradadır bizim kırık. Kırık. Bakın gördüğünüz gibi kırk ayak. Ba. Evet o sarı şey var. Sarı şey. Bismillah. Bismillah. Jlo, Jla Loki. Okudum. Yine kim yakalıyor bu? Merak ettim. Dinleme zamanı geldi. No, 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 no. Aç kapıyı. Oduna geç. Al buradaki sarı şeyi. Kafesmiş. Eh. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar neyse bu videoluk bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Like.